Sarmadı benim. Turkish TV'ye bakalım yeni video var mı diye. Vallahi var lan. Patlamaz mı?
Şu beynimde şu anda hemen bir şiir döşeyim. Tren, acı, basur birlikte olan bir şiir. Trene bindiğimde acı yedim, basurum azdı.
Hazır buradayken Halime
Basur değil mi abi o? Basur ne amına koyayım?
Bir talibini daha görelim mi?
Kim diyecek? Babaanne! Kimdi o? Biri vardı.
Almıyor ki gönderi.
Gel.
Almıyor ki gönderiyor.
Gelme gelme. Yok. Yok yok.
Nasıl yok yok?
Niye?
Bir dakika ya.
Yok yok.
Hadi bir göreyim.
Ha vuracağım vallahi vuracağım bana ne? Ha bunlar sesleri bunlar düdümelere bak. Ha! Ne var? Ne? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Ha?
Ne oluyor oğlum?
Teşekkür ederim.
Ay oha çok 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 heyecanlandım lan.
Kastamonu'dan arıyor hanımefendi.
Alo.
Efendim?
Merhaba. Tekrar.
<laughs> İlk buluşmada ben.
Kastamonu'dan arıyor hanımefendi.
Alo. Ay oha çok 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 heyecanlandım lan.
Kastamonu'dan arıyor hanımefendi.
Alo.
Efendim?
Merhaba. Tekrardan
merhaba.
Nereden arıyorsun Bahar?
Kastamonu'dan arıyorum.
Kastamonu'dan arıyorsun. İyi yapıyorsun. Kastamonu'da havalar.
İftardan sahura kadar üflesek caiz midir? Ne demek bu Sedat? Burak Can kadar üflesek caiz midir? İftardan sahura kadar üflesek caiz midir? Ne demek bu Sedat? Burak Can Mermer. Neyi kastediyor?
Şuradan ses mi kısık? Dur şunu da fulleyeyim.
İftardan sahura kadar üflesek caiz midir? Ne demek bu Sedat? Burak Can Mermer. Neyi kastediyor? Anlayan var mı? İftardan sahura kadar üflesek.
Merhaba. Nedir son durum öncelikle? Bulgaristan'ın baraj kapaklarını açmasıyla birlikte bir küçük kaza yaşandı.
Gördüğünüz gibi baya baya bildiğiniz sesini duyabiliyorsunuzdur sanırım mikrofonumdan.
I remodel on weekends.
Gördüğünüz gibi onları paramparça edecek.
Okay. Are you ready?
Yeah, sure.
İye 6622 kademe 1 ile abone olmuş. Hoş geldin kankacığım aramıza. Teşekkürler, sağ ol. <laughs> Karantinadan çıkınca ben.
İsterseniz karpuzumuzu buraya alalım.
Karpuz day! Should be every day!
<laughs> Karpuz day every day. Her gün karpuz günü olmalıdır diyor.
Teşekkür ederim. Her gün karpuz günü olmalıdır diyor. Teşekkür
<laughs> Duygu Özaslan mısın be kadın? Bu ne çeviri?
ederim. Ben alayım karpuzu, yardımcı olayım size. Masayı çevirirsen, masayı çevirirsen. Zahmet olacak. Teşekkür ederim. Okay.
Karpuz day.
Karpuz günü efendim.
Work, but we're gonna try it anyway.
Bugünden itibaren bugünü karpuz günü ilan edeceğiz tabii. Öyle bir durum var.
Everybody should have karpuz in their life.
Abi memenle karpuz da kırmazsın bu arada. Bu kadın ne yapıyor acaba şu an?
Karpuz meme. <laughs> Okay, ready? Goodbye, karpuz.
Çıkarıp dışarı onu yakıyor.
Fatih Öztürk 100 bit yollamış. Teşekkürler abi, neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Bu program, bu nasıl bir yetenek amına koyayım ya?
Sizi çok ısrarla arıyorlar. Çok önemli bir şey söyleyecek olabilirler belki. Hı? Evet. Hakikaten baktı ya. Peki siz devam edin, buyurun.
Efendim? Eyvallah Ahmetciğim, eyvallah.
Yüzünün görünmesini ve isminin verilmesini istemiyor. Biz de kendisine Ayşe Hanım diye hitap edeceğiz. Kendi şu anda stüdyoyu duyabilecek durumda ve stüdyodan soruları bekliyor. Bu Hakan'ın şüpheli ölümüyle alakalı tanıklık ettiği konular hakkında.
Seda Hanım.
Ne oldu o eserler? Oraya ne oldu? Orası şimdi ne olacak?
Öleceğim dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Değil mi? Bugün de işte ben biliyorsun akşam gazetesinde her hafta bir foto röportaj Mustafa Seven yapıyoruz. Dün de Türk Hava Yolları
Mikrofona lütfen.
Çünkü kendime güvenim yok.
Ne konuda?
Kalbim bırak diyor, beynim pokkeme diyor, affedersiniz.
Aa, özür diler misiniz?
Özür dilerim.
Bu kelimeyi söyleyemiyor. Yani mümkünse teşekkürler dedirtmeyin.
Teşekkürler oluyor.
Nasıl?
Teşekkürler oluyor.
Taşak mı? Yaptım.
Karşıya bakıyoruz değil mi? Şu an kafamız güzel. Hafif şöyle eğiyoruz. Böyle sabit kalabilir misiniz efendim?
Tamam.
Tamam, çok güzel. Efendim şimdi.
Karışma içiyor muyuz bayan? Ona göre söyle de ona.
Efendim yok yok, herhangi bir sıkıntı yok. Efendim alıyoruz. Bir şey olmaz. Yok yok. Evet, alıyoruz. Tamam, çok güzel. Efendim şimdi.
Karışma içiyor muyuz bayan? Ona göre söyle de ona.
Efendim yok yok, herhangi bir sıkıntı yok. Efendim alıyoruz. Bir şey olmaz. Yok yok. Evet, korkacak hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Ama olan bana oldu bak.
Hayır Özlem Hanım, Özlem Hanım.
Bir şey olan bana oldu bak.
Abi keserim kendini bak keserim.
Lütfen, lütfen.
Ya bir dakika, ilk önce bunu açıkla da.
Sana bir şey diyeyim mi ama?
insanlar yanlış anlamasın.
Baya baya ağrıdı ya.
Acıdı mı?
Sevgi selam. Hadi. Antalya'dan aynı şekilde. İçine don giyiyor. Peki ya, tövbe yarabbim. Antalya'dan aynı şekilde. İçine don giyiyor. Peki ya, tövbe yarabbim, laflara bak. Onu da göstereceğim yakında.
Biraz televizyonun kulağını bük.
Tamam.
Sayın Bakan.
Aa, bu nasıl bir test şekli? Fatih 100 bit yollamış. Sonra da kademe 1 ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza Fatih bu arada. Çok teşekkür ediyoruz. Çiğdem, Efe bugün Paskalya çöreği yaptım. Keşke sana da gönderebilseydim. Seviyorum seni. İyi yayınlar demiş. Çiğdemcim ben de çok isterdim. Vallahi yaptığım Paskalya böreğini, çöreğini tatmak. Artık korona sonrasına diyelim. Ama çok teşekkürler bu iyi niyetli düşüncen için.
Siz ne diyorsunuz? Nasıl karşılıyorsunuz?
Biz de yardım gönderdik.
Suriye'nin zannediyorum bu aralar hayli yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Bu konuda belki bunun bütün Türkiye'ye yayılmasıyla ilgili belki Dışişleri Bakanlığı'nın da bir öncülüğü olabilir.
Evet. Kardeş, ben Tarsus'ta oturuyorum. Biz gönderdik. Gerçek diyorum yani.
Herhalde bağlantıda bir sorun var.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Ne oluyor lan?
Gecenin tarihini yazan oyuncu Drogba.
Ne oluyor abi? Nexon 400 bit yollamış. Keyifler nasıl? İyi yayınlar Efe Bey demiş. Çok teşekkür ederim Nexon. Gayet iyi keyifler. Uykumu aldım. Dinlenmiş bir şekilde yayını patlatıyorum. Hoş geldin sen de.
That's what we've been doing for years and years and years.
Yıllar yıllar geçti.
I've been here for 8 years, but the guys, they show us the way to behave when you're a Chelsea player. Never give up, never give up until the end. And we try to develop this, to keep this, to give it to the new players, the young players. And today I think is
oyuncular, ben hepimiz çok mutluyuz.
Be honest,
<laughs> Bayağı iyi çevirdi bu arada.
Evde benim nasıl bir eş olduğumu...
Yıllar yıllar geçti.
To the new players up until the end. To behave when you're a Chelsea player.
Yıllar yıllar geçti. Drogba.
That's what we've been doing for years and years and years.
Yıllar yıllar geçti.
And we try to develop
Oyuncular, ben hepimiz çok mutluyuz.
Be honest,
Bu kadar.
Evde benim nasıl bir eş olduğumu anlatsın lütfen. Asla kötü diyemeyeceğim.
Meliha'nın iyi taraflarını söyleyebilir misiniz efendim?
Ben onun hiçbir iyi tarafını görmedim efendim. Hiçbir iyi tarafını görmedim. Çocukları da benim yanıma karakolla, mahkemeyle dışarı attı.
Benim hayatımdaki
Bugs Bunny Bey Prime ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza abi. <laughs> Kadının o muzip gülümsemesi çok komikti.
En büyük hayalim evren tarihine geçmek. Yani dünyalı uzaylının ilk melezini doğurarak evren tarihine geçmek gibi bir hayalim vardı.
Ha, siz uzaylıya çiftleşmek istiyorsunuz.
Yapmayın, babam da izliyor.
Ne yapacağım? Başka nasıl olacak? Adam haklı. Nasıl başka olacak ki yani?
Yapmayın, babam da izliyor.
Allah Allah. Millet harbiden kafayı yemiş ya.